Allah'a şükür koyundan da memnunuz, kazandık. Sıfırdan geldik buralara. Yani ben sıfırdan geldim. Babam iyiydi durumu, biz zengindik ama bu dağda yaylaya gelmiştik 96 yılında. Ben koyunları aldım buradan, babamın koyunlarıydı o zaman. Ovaya indirdim işte, ekinler biçilmemişti daha. Babam da kızdı, beni kovdu evden. Ondan sonra ben ayrıldım. Sıfırdan başladım yani, gittim vadeli koyun aldım, kuzu aldım. Bu işte eğlence merkezlerine, kumar sitelerine, bu gece şu gazino, şu gece şu eğlence merkezi gezersen para kazanamam. Şimdiki devletin verdiği kredileri bize verseydiler daha çok zengin olurduk. Yani biz önceden %45 faizle kredi çekiyorduk hayvancılıkla ilgili. Masa başında bir memur olsaydım bu kadar para kazanamazdım, mal da kazanamazdım. Rahatım, sıhhatliyim, hastalığım yok, derdim yok. Biz bu işten zevk alıyoruz. Yani biz dipten geldiğimiz için çobanın da ne olduğunu, kıymetini de biliyoruz. Aylığından falan da kesmiyoruz, nedirse biri yok.